Herkese merhaba arkadaşlar. Dışarı içeri demeden videoları tamamlamak için heyecanlanıyorum ben de. Çünkü sınava çok az bir zaman kaldı. Ve bu sınavda aslında daha doğrusu ÖSYM'nin bütün sınavlarında siz bilgiyle değil arkadaşlar zamanla yarışıyorsunuz. Zamanın üzerinizde kurduğu baskıya nazaran kendinizi muhakeme yeteneğiniz, öz düzenleme kapasiteniz nasıl, aslında ÖSYM biraz da bunları ölçüyor. Özellikle son senelerde paragrafın Türkçenin bütün sınavlarda ayırt edici ders olmasının temel sebebi de zaten bu. Belirli kısıtlı bir zaman aralığında siz ne yapabiliyorsunuz? Siz onu değerlendirebiliyor musunuz yoksa stresle başa çıkamıyor musunuz? Dolayısıyla milenyum çağında gerçekten okuduğunu anlama, anladığınızı idrak etme, idrak ettiğinizi muhakeme etme yeteneğiniz çok ön plana çıkıyor. O yüzden bugün size hızlanma değil de hızlanmanın yanında bir odaklanmadan bahsedeceğim. Bunlar birbirini besleyen süreçler arkadaşlar. Biri diğerinden ayrı gayrı olmadığı gibi birçok teknikte, birçok bu eğitimi veren arkadaşlar şunu yapıyor. Play Store'da, App Store'da uygulamalarla arkadaşlar hızlandırıyorlar sizi. Fakat ne oluyor? Anlam kısmı gelmiyor. Bu şekilde bana gelen çok danışanım, çok kursiyerim, öğrencim oldu. Hocam diyor biz hızlandık, okey ben takip ettim. Uygulamadaki kelimeleri, harfleri oluşturdum ama diyor anlamsal olarak gerideyim. Bunun temel sebebi arkadaşlar kitaplardan, metinlerden okuma yapmamanız. Bu eğitimin birinci şartı istikrarsa arkadaşlar, ikinci şartı da kitap okumak, metinler üzerinde egzersiz yapmak. Görüş açınızı nasıl geliştirmek biliyor musunuz? Satırlar üzerinden geliştirmek. Evet, hızlanmak önemli ama anlam kısmı daha önemli. Anlayarak olmadığı zaman sizin emeğiniz, çalışmanız gerçekten ziyan oluyor. En önemlisi eğer bunu bir sınav için yapıyorsanız, kendiniz için değil de belli bir zamanla yarışacağınızı düşündüğünüz için yapıyorsanız günün sonunda hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. O yüzden hemen yanınızda, yörenizde bir kitap alın gelin. Özellikle arkadaşlar egzersizleri okumadığımız kitaplardan yapıyoruz. Niye okumadığımız kitaplar? Çünkü zaten okuduğun metinle alakalı birçok şeye hakimsin. Sen onu okudun, bitirdin, tanıyorsun. Ama bizim için okumanın bir görme eylemi olduğunu göstermek, kanıtlamak, gözünüzü tanımadığınız, bilmediğiniz yeni bir olaya, yeni metinlere, yeni kelimeler üzerinde gezdirmek için okumadığınız metinler olması gerekiyor. Şimdi ben hemen yanımda ne getirdim sizin için? Klasiklerden Çizgili Pijamalı Çocuk filmi de çok güzel. Filmini de izleyin. Kitap önerisi de yapmış olalım arkadaşlar. Dünya edebiyatında, çocuk edebiyatında, çocuklar için değil bu kitap bu arada. Çocuklar için yazıldığı düşünülen yetişkinlere daha çok mesajlar veren bir sosyal kitap, sosyal bir dönem eleştirisi yapıyor.
Şimdi konumuza geri dönelim. <laughs> 3x hızlı Instagram hesabımdan arkadaşlar kitaplarla alakalı metinler için, daha farklı paylaşımlar için takip edebilirsiniz. Bu arada yeri gelmişken beni takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu mecrada zaten çok yeniyim, zaten çok amatörüm. Ama yine de dediğim gibi sınava çok az bir zaman kala en azından birinin bile işine yarayacaksa başladığım işi bitirmekten yanayım. Şimdi aldığımız bu kitabın arkadaşlar, İnsanlar da geçiyor ama yapacak bir şey yok, ne yapalım yani. Şimdi arkadaşlar bu kitabın ortasında kendinize böyle orta sayfada hayali bir nokta belirliyorsunuz. Sayfayı çevirip o belirlediğiniz hayali noktalara seri bir şekilde bakıyorsunuz. Noktam neresiydi? Şurasıydı. Sayfayı çevirdim, tekrar şuraya baktım. Sayfayı çevirdim, tekrar şuraya baktım. Ne manada <laughs> dediğinizi duyar gibiyim ama az önce ben size ne dedim arkadaşlar? Özellikle satırlar üzerinde görüş alanınızı genişletirken yabancı metinlerin, yabancı kelimelerin, kavramların olması gerekiyor. Ve bunu yaparken de zamanla yarışıyorsunuz ya, biz egzersizleri ne kadar süreyle yapıyorduk? 1 artı 2 artı 2 dakikada yapıyorduk. Bu arada bu egzersizden önce mutlaka önceki egzersizlerden gözünüzü hızlandırmış olmanız gerekiyor. Çünkü önce gözünüz bir hızlansın ki neye odaklandığınızı bilin, değil mi? Burası daha mühim bir kısım. Dolayısıyla önce gözlerinizi hızlandıracaksınız. Sonra okuduğunuzu anlama, odaklanma kısmına döneceksiniz. Bu egzersizde arkadaşlar manasızca açtığınız bir sayfanın ortasına bakıp sayfaları seri bir şekilde çevireceksiniz. Bunu her sayfa için yapacaksınız. Kitap bitecek. Kitap bitince tekrar başa saracaksınız. Tekrar bitireceksiniz. Ne kadar sürede? 1 artı 2 artı 2 dakikada. Peki egzersiz bitti. Kapattınız kitabı. Ne anladınız arkadaşlar? Bu hakkında bir fikrinizin olmadığı, okumadığınız bir kitap hakkında dikkatinizi ne çekti? Yeni kelimeler gördünüz mü? Yeni kelimelere ya da yer isimlerine, özel isimlere ya da yabancı kelimelere yakaladınız mı? Dikkatinizi çekti mi? Bu kısım çok önemli. Kitabı kapatın ve kendinize 5 1K sorusu sorun. Bu arada bir şey yakalamak zorunda değilsiniz. Zaten bir şey yakalamanız sizin kafanızın işiyle, dünyanızla, kitap okuma kültürünüzle alakalı bir şey. Sizin yapmanız gereken şey arkadaşlar, metni kapattıktan sonra böyle bir düşünmeniz. Ben bunu yaptım ama ne gördüm, ne yakaladım ya da ilkinde daha çok kelime yakalayabildim mi? Daha çok sayfa çevirebildim mi? Çünkü zaten eğer taradığınız metin bir Türkçe kitapsa arkadaşlar, karakterler ne oluyor? Türkçe oluyor. Zaten bildiğiniz Türkçe ise kelimeler beyninizde bir karşılığı var değil mi? İşte kitabın, sandalyenin, insanların, dışarının, köprünün, suyun bir karşılığı var. Dolayısıyla siz sadece bunları görmek suretiyle beyninizde anlamlandırabilirsiniz. Hızlı okumanın püf noktası tam olarak bu arkadaşlar. Bildiğiniz şeyleri okuyorsunuz, görüyorsunuz. Dolayısıyla tın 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 okumanıza gerek yok ki. Sadece gördüğünüzü beyninize atabilirsiniz. Ama bunu neyle yapacaksınız? Pratikle yapacaksınız. Bunu neyle Bir alışkanlık haline getireceksiniz, istikrarla getireceksiniz. Dolayısıyla bu kitabın ortasına bakıp hızlanma egzersizini 1 artı 2 artı 2 dakikada yapıyorsunuz. Sonraki videolarda hızlandırma egzersizleriyle görüşmek üzere.